Sevgili çocuklar, cümle yazıyorum konusunun üçüncü etkinliğindeyiz. Soruları okuyalım, doğru cevabı işaretleyelim demişiz. Bu etkinlikte bize sorular verilmiş. Bu soruların doğru cevabını işaretleyeceğiz. İlk sorumuza başlayalım. Hangisi yandaki görsele ait bir cümle olabilir? Görselime baktım. Görselimi inceliyorum. Diş var, çocuklar var, diş fırçası var. Bu görsele ait cümle hangisi olabilir? Telefonla annemi aradım. Sağlığımız için dişlerimizi fırçalayalım. Bu görsele ait cümle hangisi olabilir? Birincisi olabilir mi? Telefonla annemi aradım. Olamaz tabii ki. Burada telefon yok, anne yok. Görselde bunlarla ilgili herhangi bir şey verilmemiş. Ama sağlığımız için dişlerimizi fırçalayalım. Ben bu görselden sağlığımız için dişlerimizi fırçalamalıyız e, ifadesini zaten anlıyorum. Dolayısıyla bu görsele ait cümlemiz sağlığımız için dişlerimizi fırçalayalım olacak, işaretliyoruz. İkinci sorudayım. Hangi cümlede yandaki görselin adı kullanılmıştır? Yandaki görselimizin adı ne? Gözlük. Hangi cümlede gözlük kullanılmıştır? Buna bakacağız. Gözleri mavi renkliydi. Var mı bu cümlede gözlük? Yok. Sedef gözlük kullanıyor. Bakın burada gözlük var. Demek ki bu cümlede Sedef gözlük kullanıyor cümlesinde yandaki görselin adı kullanılmış gözlük. İşaretledik. Devam ediyoruz etkinliğimize. İki sorumuz daha var. Hangi öğrenci cümlesinde yağmur kelimesini kullanmıştır? Yağmur. Yağmur yağınca şemsiyemi açtım. Bakın burada yağmuru kullanmış. Yağmur yağınca şemsiyemi açtım. Bugün hava çok güzel. Var mı bu çocuğun cümlesinde, bu öğrencinin cümlesinde yağmur? Yok. O halde birinci çocuğun cümlesinde yağmur kelimesi olduğu için burayı işaretledim. Yukarıdaki cümlede hangi görsel ile ifade... Özür diliyorum, ben yanlış okudum. Yukarıdaki cümle hangi görsel ile ifade edilebilir? Cümleme baktım. Partide çok eğlendim. Bu cümle hangi görsel ile ifade edilebilir? Baktım buna. Bir e, parti olduğunu anlıyorum. Nereden anlıyorum? Çünkü burada bir pasta var, mumlar var, hediye paketleri var. Olabilir. İkinciye baktım.
Evet, çevreden atık şişeleri toplayan çocuklar var. Geri dönüşüm için topluyorlar. Hangisi partide çok eğlendim cümlesini ifade eder? Hangi görsel? Tabii ki birinci görsel. Birinci görselde partide çok eğlendim cümlesini ifade eden e, resimler var çünkü. Dolayısıyla bunu işaretledik ve böylece üçüncü etkinliğimizi tamamladık.